Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu e, bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar.
İçinde büyük bir dram barındırır.
Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Onvo elli sekiz inç L E D T V'nin görüntü kalitesini kamerada ne kadar gösterebilirim bilmiyorum.
İçinde büyük bir dram yaşamasına rağmen o kadar sevecen, o kadar cömert, gösterdi. Güzel,
Göstermeye çalışacağım.
meşhur kahkahası zaten sinemada.
Sözde e, yüz Hertz yenileme hızı denilmekte. Hatta bazı satıcılar bin hertz yazılımla yükseltildiği dile getirilmekte. Ve e, bu televizyon,
Kumpanyası, deliler,
şunu söyleyecek olursam arkadaşlar, hareketli görüntülerde gerçekten çok rahatsız edici bir e, görüntü kalitesi var.
değil mi? Hep kapalı bir şey oynamak. Nerede kişi
Yani bu anlatılanlara, yazılanlara çok fazla kanmayın.
kendi
E, basit, ucuz, sırf televizyonunuz olsun diye alacaksanız alınabilir bir televizyon.
o
Buna sözüm yok. Ama gerçekten e, kaliteli, kalıcı ve rahatsız etmeyecek bir ürün almak istiyorsanız tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
dilerim de
Yaklaşık bir on beş yirmi günlük bir deneyimim var. Daha önce ben Philips kullanıcısıydım ve Philips kullanıcısı olduğum için aradaki fark uçurum yani desem yeridir. Şöyle ufak tefek fark yok arkadaşlar. Uçurum yani. Ee, görüntü kalitesinden tutun ses kalitesine, ses kalitesinden tutun e, elektrik tüketimine. Yani bu televizyon
tutuyor.
çok aşırı ucuz ve piyasada sırf e, ucuza satılıyor diye ve birilerinin reklamını yapmaya çalıştı diye, ya birileri bunun reklamını alttan alttan yapıyor yani.
Ya yine aynı
Normal e, o alıcı, sözde alıcı yorumlarına baktığınız zaman çoğu memnun, memnun olmadığını dile getiren neredeyse tüketici yok gibi görünüyor. Tabii o yorumlar gerçek kullanıcılara mı ait değil mi bilmiyorum. Ben de bir tüketici olarak aldım. Peki niçin bu ürünü aldım diye soracak olursanız arkadaşlar. Televizyonum Philips elli beş inç Android Televizyonum bozuldu. E, anakartı, enerji kartı, kartı bozuldu. Piyasada bulunmuyordu ve bulunan da çok pahalıydı. Yani e, besleme kartına bin liraya yakın para vermek istemediğim için bu televizyonu geçici olarak aldım. Taksit olayı uygundu ve piyasada şişirilmiş yorumlara kanaraktan en azından hiç yoktan bir televizyon sahibi olacağım diyerekten üç bin üç yüz kırk sekiz T L'ye aldım arkadaşlar. on bir taksite. Ama e, gerçekten işimi görüyor mu? Evet görüyor. Peki rahatsız ediyor mu? Görüntü arkadaşlar çok kötü. Görüntü konusunda yani e, ciddi anlamda hele ki dört K'larda falan özellikle e, hareketli görüntülerde, H D görüntülerde çok aşırı bir rahatsız edici e, renk hareketlenmesi, renk bulanıklığı yaşattırmaktadır. Artı arkadaşlar ses olayı. Şu an bu bir canlı yayındır. Bunu sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. E, canlı yayın olmasa herhalde kasettendir. Şimdi hanımefendilerin üstündeki kıyafetlerin gördüğünüz gibi renk e, hareketliliği. Yani bir türlü e, uyum sağlayamıyor. Yani çok fazla aşırı hareketler de yok. Yani normal bir sinema, bir e, dizi, e, yani hareketli bir görüntü falan izlemiyorsunuz. Oturan iki tane hanımefendinin şu an ufak tefek kıyafet hareketlerini bile geç algılıyor. Algılama sorunu var. Artı arkadaşlar ses olayını daha önce e, çekmiştim. Henüz paylaşamadım. Ses olayı şu an gelen sese aldırış etmeyin. Çünkü ben düzelttim. E, ekstra hoparlör taktım. Yani içini açarak hoparlör taktım. Bu sorunumu çözdüm. Tabii nasıl çözdüğümü de sizinle paylaşacağım. E, ses olayı çok kötü. Aşırı kötü. Yani hoparlörü bir kutunun içine sığdırılmış, kapatılmış ve boğuk bir e, kutunun içinde ses dinliyorsunuz. Yani normalde sesi için bile aldığınız zaman bu televizyonu iade edersiniz. Yani sesi derken arkadaşlar zaten sesi için almıyorsunuz. Örneğin diyorum, sırf sesini dinlediğiniz için sesindeki kötülükten dolayı bu televizyonu hemen anında iade eden bir tüketici olma ihtimaliniz yüzde yüz. Çünkü ben de ilk gün iade etmeyi düşünüyordum. Sırf sesinden dolayı. Yani öncelikle sesine konsantre oldum. Görüntüsüne sonradan konsantre oldum. Ses sorunu çözdükten sonra bu sefer kumanda sorunu baş gösterdi. Henüz kumanda sorunu baş, e, çözmüş değilim arkadaşlar. Yani kumanda sorunu çoğu videomda dile getiriyorum. Adeta bir hedef, bir e, hedef tahtasına ateş etmeniz gerekiyor. Yani bir avcıdan daha keskin e, gözlere daha keskin hedef tutturan e, bir nişancı olmanız gerekiyor ki kanalları değiştirebilmeniz için veyahut da ses verebilmeniz için. Çünkü ses e, yanı sıra kumandanın e, açısı, kumandanın algılaması, kumandanın hedefini görmemesi, kanal değiştirmek rezalet arkadaşlar. Gerçekten yani kumandayı alıp da duvara fırlatsanız bile e, o anki siniriniz, kininiz dinmiyor. Yani nasıl bu kadar basit bir ürün yapılır? Kumandasından tutun alıcı gözüne kadar, alıcı gözünün konumlandırmasına kadar kumandayı alıcı gözüne doğru net bir şekilde bir çizgi şeklinde, bir lazer ışığı şeklinde tutturmadığınız zaman kanallar değiştirilmiyor. Yakında olsanız dahi, ekranına tutsanız dahi kanal değiştirme olayı e, sıfır arkadaşlar, algılamıyor. Alıcı gözü çok ters bir yere yerleştirilmiş, kumandası çok zayıf ve maalesef algılayamıyor. Bunun da tabii ki çözümü üzerinde henüz uğraşıyorum. Ufak da olsa biraz çözdüm. Bazı videolarında sizinle paylaştım. Ses olayını ayrıca sizinle paylaşacağım. Artı arkadaşlar, ses olayının yanı sıra dediğim gibi Philips'in konusuna dönecek olursak e, anakartı bozulduğu için bunu aldım ve bunu aldığımdan beri arkadaşlar ufak tefek e, hatalarını gözlemliyorum. Yani yaklaşık bir aylık, e, bir aydan aşağı az da olsa bir aylık bir kullanıcı olarak söylüyorum bunları. E, görüntü kötü, ses kötü. Şu an ben ses sorunumu düzeltmişim. Sıfır alacak kullanıcılar için söylüyorum. Uydu arkadaşlar sürekli kilitleniyor. Yani e, birazcık kurcalamaya çalışsanız, kanallarınızı taşımaya çalışsanız, kanallar arası zaplamaya çalışsanız yerli yersiz e, uydu sistemi, daha doğrusu televizyon kilitleniyor. Yayın yok diyor. Yani ekran açık olduğu halde uydudan yayın alamıyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, ve sorunu da kumandadan televizyonu açıp kapatmakla çözemezsiniz. Sorun nasıl çözülüyor biliyor musunuz? Fişi çıkarıp yeniden takmanız gerekiyor ki sizin televizyondan yeniden uydu yayını alabilmeniz için. Ayrıca arkadaşlar mutlaka takipte kalın. Ses konusunu çok güzel bir şekilde çözdüm ve bunu bütün dostlarımla da paylaşacağım. Henüz fırsat bulup da o videoyu düzenleme imkanım olmadı. Ayrıca kumanda için ufak tefek önerilerim olacaktır. Kumanda konusunda yüzde yüz çözmemişsem de azıcık olsun da biraz düzeltmeye doğru gidiyorum. Tabi bu işlemin daha da ötesine geçmeyi düşünüyorum. Çünkü kumandası gerçekten rahatsız ediyor. Yani hedefi tutturmadığınız zaman, kanal değişmediği zaman aşırı derecede e, o anki izleyici olarak rahatsızlık verebiliyor. Çoğu zaman kumandayı duvara fırlatmamak için kendimi zor tuttum. Sorun kumanda mı? Hayır. Alıcı gözünün e, yanlış konumlandırılmasıyla alakalı arkadaşlar. Bundan dolayı maalesef e, bir tüketici, bir izleyici olarak bu problemi yaşayabiliyorsunuz. Tabii şu anki piyasa fiyatlarından haberim yok. Ama dediğim gibi gerçekten üç bin lira değil bin lira bile bu televizyon hak etmiyor. Benim bakış açımla sadece şişirilmiş, abartılmış. Tabii ki ucuz mu? Ucuz. Televizyon ihtiyacınızı gideriyor mu? Gideriyor. Ama çok kötü. Bu kadar da kötü olmaması gerekiyordu. Daha önce Avox e, aldım. Ben kısa süreli kullandım.
Avox T V'de bu kadar kalitesizlik yoktu. Ama bu Onvo'da çok aşırı derecede ucuzluğa kaçılmış. Çok aşırı derecede kalitesizliğe gidilmiş ve bundan dolayı da gerçekten hani imkanım olsaydı, alternatifim olsaydı bu televizyonu hayatta evime sokmazdım. Ama dediğim gibi maalesef e, oynak bir piyasadayız ve sürekli günlük olarak fiyatların değiştiği bir e, piyasayla baş başayız ve bundan dolayı arkadaşlar ucuzdur diye aldım. İmkanlarım ona el verdiği için aldım. Ama dediğim gibi alternatifi olmadığı için aldım. Olmuş olsaydı hayatta bu televizyonu almazdım. Aldığıma e, pişman mıyım? Yani ne pişmanım ne değilim. Çünkü işimi görüyor. En azından evdeki bozulan televizyonumun yerini doldurdu. Ve tabii ki bundan dolayı alıp kullanıyorum. Ama ciddi anlamda da e, çelik gibi sinirlere sahip olmanız lazım. Çünkü aşırı derecede can sıkıcı ve sinir bozucu, bilginiz olsun. Alacak arkadaşlar lütfen almadan önce canlı olarak izlemeye çalışın arkadaşlar. Yani normal e, internet üzerinden şişirilmiş yorumlara, e, paylaşımlara, videolara kanmayın. Televizyon gerçekten rezalet. Size internet üzerinden satın aldığınız zaman adresinize teslimatına kadar, servisine kadar rezalet. Servis ücretli, kargoda e, başına gelmeyen kalmıyor. Gerçekten depodan gönderilirken mi kutuları yırtık pırtık, yoksa kargocular mı e, rezilce davranıyor, orası ayrı bir konu. Ama servise de ayrıca para vermek zorundasınız. Yani resmen paranızla kumar oynuyorsunuz. Onvo T V alırsanız, yani e, bilginiz olsun. Bunu sizinle gerçek kullanıcı olarak paylaşmak istedim. Her zaman beni takip eden dostlar tanır. Neyse onu söylerim. E, abartmam. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Televizyon e, sesinden, kumandasından, görüntüsünden dolayı daha iyisi varsa alınmayacak bir televizyon. Size bilgi kulağınızda küpe olsun arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Umarım video telif hakkına takılmaz. Çünkü amaç burada size görüntü kalitesini göstermek istedim. Daha da kötü görüntüler var arkadaşlar. Bu şu an için denk geldim. Hareketli bir görüntü, yani daha doğrusu renklerin sürekli değiştiği için kameranın daha güzel göstereceğini düşünerekten bunu paylaştım. Ama bundan daha kötü görüntüler de var, bilginiz olsun.
Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından Mutinous Tube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.